Bahçe sahiplerinin kıssası. Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresinin on yedi otuz üçüncü ayetlerinde anlatılan bahçe sahiplerinin kıssası, insanlara mal, mülk, servet ve nimetlerin gerçek sahibinin Allah olduğunu hatırlatan ibretlik bir olaydır. Bu kıssa, nimete nankörlük eden, Allah'ın verdiği malı başkalarıyla paylaşmak istemeyen insanların başına gelebilecek kötü akıbeti gözler önüne sermektedir. Kıssanın konusu. Bir zamanlar Allah'ın kendisine bolca ürün verdiği, bereketli bir bahçesi olan bir adam vardı. Bu adam elde ettiği nimetleri fakir ve yoksullarla paylaşan cömert biriydi. Allah da ona karşılığını veriyordu. Ancak bir gün bu kişi vefat etti ve geride bahçeyi miras alan çocukları kaldı. Bu çocuklar babaları gibi cömert değildi. Babalarının yaptığı gibi yoksullara pay ayırmak istemiyor, tüm mahsulü kendileri için saklamak istiyorlardı. Kalplerine kibir ve bencillik yerleşmişti. Fakirlerin hak ettiğine inanmıyor, bahçelerinin bereketini kendi çalışmalarıyla elde ettiklerini düşünüyorlardı. Bahçeyi hasada gitmeden önceki planları. Bahçe sahipleri gece bir araya gelip gizli bir plan yaptılar. Sabah erkenden kalkıp kimse fark etmeden bahçeye gidecek, ürünleri toplayacak ve fakirlere hiçbir şey vermeyeceklerdi. Onlar bu planı yaparken Allah'ı hiç hesaba katmadılar, ona güvenmediler ve verdikleri kararın yanlış olup olmadığını bile düşünmediler. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle anlatılır. Biz onları imtihan etmek için bahçe sahiplerine bir bela verdik. Hani onlar sabah olunca mutlaka bahçelerini devşireceklerine yemin etmişlerdi. Hiçbir istisna Allah'ın dilemesi koymamışlardı. Bu ayetlerden anlaşıldığı üzere bahçe sahipleri ürünleri toplayacaklarından öylesine emindiler ki, İnşallah bile demeden kesin bir şekilde bahçelerine gideceklerini söylediler. Fakat Allah onların bu kibirli ve cimri tavrına karşılık bir imtihan hazırlamıştı. Bahçenin helak edilmesi. Onlar gece plan yaparken Allah onların hesaba katmadığı bir şekilde bahçeye bir felaket gönderdi. Sabah olmadan bir afet, fırtına ya da yangın bahçelerini tamamen yok etti. Ayette bu olay şöyle ifade edilir. Fakat Rabbin tarafından bir afet, yıldırım, rüzgar, felaket geldi ve bahçe biçilmiş ekin gibi kapkara kesildi.
Sabah erkenden bahçeye gitmek için yola çıktılar. Yolda fakirlerin durumunu hatırlatarak birbirlerini uyardılar. Sabah erkenden çıkın eğer ürünlerinizi toplayacaksanız. Yola koyuldular, kendi aralarında fısıldaşıyorlardı. Sakın bugün oraya fakir bir kimse uğramasın. Fakirleri bahçeye yaklaştırmamayı planlıyorlardı. Oysa Allah onların mallarına olan hırslarını ve cimriliklerini yüzlerine vuracak bir ibret sahnesi hazırlamıştı. Bahçenin yok olduğunu görmeleri ve pişmanlıkları. Bahçeye vardıklarında korkunç bir manzara ile karşılaştılar. Daha önce yemyeşil ve bereket dolu olan bahçeleri tamamen kül olmuş, simsiyah bir araziye dönüşmüştü. Önce şaşırdılar ve birbirlerine dönerek "Biz yolumuzu mu şaşırdık? Burası bizim bahçemiz değil mi?" dediler. Ancak gerçeği çok geçmeden anladılar. Bahçeleri gerçekten yok olmuştu. Bahçeyi görünce "Herhalde biz yolumuzu şaşırdık" dediler. Hayır, doğrusu biz mahrum bırakıldık. Bu olay karşısında büyük bir pişmanlık duydular. İçlerinden en aklı başında olanı kardeşlerini şöyle uyardı. İçlerinden en akıllı, en insaflı olanı. Ben size Allah'ı tesbih etmenizi, onun kudret ve iradesine ortak olmaya kalkışmamanızı söylememiş miydim? Ona hak verdiler ama iş işten geçmişti. Ellerindeki nimetleri paylaşmaktan kaçınmışlardı ve şimdi hiçbir şeyleri kalmamıştı. Pişmanlıklarını şu sözlerle dile getirdiler. Şöyle cevap verdiler. Rabbimizin şanı yücedir. Doğrusu biz haksızlık etmişiz. Ardından birbirlerini kınamaya başladılar. Yazıklar olsun bize dediler. Gerçekten biz azmış ve sapmıştık. Belki Rabbimiz bize bunun yerine daha iyisini verir. Biz Rabbimizden bunu diliyoruz. Fakat bu pişmanlık ancak nimet ellerinden gittikten sonra gerçekleşmişti. Allah bu kıssayı anlatırken şöyle buyurur. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Kıssadan çıkarılacak dersler, Allah'ın nimeti ve şükrün önemi. İnsan, sahip olduğu nimetleri kendisinin değil, Allah'ın bir lütfu olarak görmelidir. Şükretmeli ve bunu davranışlarına yansıtmalıdır. Bahçe sahipleri, babalarının aksine Allah'a şükretmeyip mallarını kendilerine ait sandıkları için imtihana tabi tutulmuşlardır. Fakir ve muhtaçlara yardım etmek gerekir.
Malın bereketi onu paylaşmaktan gelir. Cimrilik yapanlar sonunda ellerindekini de kaybedebilirler. Bu kıssada bahçe sahipleri fakirleri bahçelerinden uzak tutmayı planlamış ancak sonunda kendileri bile bahçeden mahrum kalmıştır. İnsanın kendi gücüne fazla güvenmemesi. Bahçe sahipleri Allah'ın dilemesini hesaba katmadan plan yapmışlardır. Oysa her işte inşallah diyerek Allah'a güvenmek gerekir. Allah dilemeden hiçbir şey gerçekleşmez. Kur'an'da bu anlayışa vurgu yapılmıştır. Allah dilerse demeden asla bir şey için bunu yarın yapacağım deme. Kehf suresi yirmi üç yirmi dört. İmtihan herkese gelebilir. İnsan varlıkla da yoklukla da imtihan edilir. Bahçe sahipleri nimetleri paylaşmadıkları için mal kaybıyla sınanmışlardır. Dünya malına fazla güvenmemek ve her an her şeyin değişebileceğini bilmek gerekir. Gerçek pişmanlık vakti geçmeden olmalıdır. Bahçe sahipleri ancak malları yok olunca pişman oldular. Oysa önemli olan nimeti elden gitmeden doğruyu bulmak ve Allah'a yönelmektir. Sonuç: Bahçe sahiplerinin kıssası, servet ve mal sahibi olmanın bir sınav olduğunu ve bu nimetlerin Allah'a şükrederek ihtiyaç sahipleriyle paylaşılması gerektiğini öğreten büyük bir ibret dersidir. Dünya malı geçicidir ve insanın asıl kazancı onu nasıl değerlendirdiğine bağlıdır.